Evet, şu anda Yankiler Balık Kulübü olarak Gerze üst geçidi geçmiş bulunmaktayız. Kanlıçay istikametindeyiz şu anda. Deniz pek fena değil ama ne çıkacağı da belli değil.
İstikamet.
Evet, Kanlıçay Köprüsü'nün üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi Kanlıçay'da pek fena görünmüyor. Klasik bir levrek havası var ama evet, burası bizim avlağımız. Daha doğrusu meramız. Merada deniz güzel. Tam bir levrek havası var.
İstikamet.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hedef Hamsilos.